Şöyle bir Emirdağ köftesine bir girelim bakalım neler var. Evet, şöyle bir gelelim bakalım. Evet, selamünaleyküm. Evet, merhabalar, nasılsınız? Merhaba. Kolay gele ya. Ya ne ördünüz burada ya? Emirdağ köftecisi, moftecisi yani.
Durmak yok, devam.
Evet, tabii 5 sene değil mi? Evet, bir isim alalım ya, bir isim alalım.
Yasin.
Yasin Bey. Ya çok güzel ya, Emirdağ köftecisi. Ya nereden bu esti böyle Emirdağ köftesi? Evet. Yasin Bey, ya Emirdağ köftesi nereden esti böyle ya? Çok güzel ya.
Ustamız 50 yıldır bu işi yapıyor aşağı yukarı, baba mesleği. Ustamızdan esti. Biz de onun yolunda devam ediyoruz.
Yani baba mesleği bir nevi.
Ustamızın baba mesleği.
Ha, ustanızın baba mesleği. Çok güzel ya. Hayırlı uğurlu olsun ya. Çok da şirin bir mekanınız var burası. Hakikaten çok güzel.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bunun bir tadına bakabilir miyiz ya? Bir bakalım şunun tadına ya. Emirdağ köftesi. Nasıl yapılır? Bunun şeyini alabilir miyiz? Nasıl yapıyorsunuz? Ne?
%70 dana, %30 kuzu eti. İçinde bayat ekmek ve başka hiçbir şey yok. Sade ettir.
Allah Allah. Allah Allah. Biraz Akçaabat'ı andırıyor gibi ama.
Biraz. Evet.
Andırıyor mu?
Evet, biraz andırıyor.
Yani oradan kopya mı çekilmiş?
Ama sanki bizimki daha güzel gibi bizimki.
Öyle mi?
Evet.
Yani sevgili izleyenler, bilmiyorum da o kararı size bırakıyorum ama yedikten sonra buna tabii ki ben de karar vereceğim.
Evet.
Güzel mi güzel değil mi? Tabii ki Akçaabatlı olduğum için şimdi Emirdağlı Akçaabatlı, Emirdağlı Akçaabatlı yani.
Kardeşiz, fark etmez.
Kardeşiz tabii ki. Şöyle bir bakalım. Akçaabat köftesine benziyor mu? Yani şekil olarak tabii ki benziyor. Ama tat olarak acaba benziyor mu bir bakalım. Şöyle. Tabii ki bu Emirdağ'da adet kürdanla yemek.
Kesinlikle değil. Ben sadece sizin için yaptım.
Değil mi? <laughs> Tabii. Böyle bakalım.
Cihan değer, Nazo gelin ayağına takar hal hal.
Ama hakikaten güzel sevgili izleyenler. Yani Akçaabat köftesi tamam, onu da övüyoruz ama Emirdağ köftesi hakikaten lezzetli. Sizin de buraya gelip bu köftenin tadına bakmanızı gerçekten istiyoruz. Bir gün Anvers'e yolunuz düştüğü zaman Van Kerkhoffstraat'ta Emirdağ köftecisine uğramadan kesinlikle geçmeyin. Aile salonu yerimizde var. Hepinizi bekliyoruz diyoruz. Şöyle biz de köftemizin tadına bakmaya devam ediyoruz. Son olarak memlekete, tüm sevdiklerinize şöyle hasbihal ile bir selamlarınızı alalım.
Tabii. Şimdiden Kurban Bayramları mübarek olsun. Eskişehir'deki anneme, ablama ve arkadaşlarıma, herkese çok selam.
Programımız devam ediyor ve şimdi de sizlere Anvers'ten halkımızla röportajlarımız geliyor. Buyurun hep birlikte izliyoruz.
Selamünaleyküm. Lan ne ördünüz burada?
Oturuyoruz abi.
Bak hele oturuyorsunuz he. İsim alalım.
Salih.
Salih Bey.
Mustafa.
Şöyle ortanıza oturayım dur.
Otur.
Aranıza bir kedi girsin. Kara kedi. Tövbe tövbe. Evet. Ya şimdi burada oturuyorsunuz dediniz. Cuma günü burada oturuyorsunuz. Yani saati böyle mi öldürüyorsunuz?
Saati işi bekliyoruz. İşe gideceğiz.
Ya işe gideceksiniz. Nerede çalışıyorsun?
Lokanta.
Lokanta işi.
Evet.
Ağır olmuyor mu abi ya?
Alıştık.
Alıştınız.
20 senelik.
Çoluk çocuk var mı?
3 tane.
3 tane. Allah bağışlasın. Çok güzel. Kız erkek?
2 oğlan bir kız.
İki oğlan bir kız.
Evet.
O da güzel. O da güzel. Güzel tabii canım. Salih Bey.
Evet abi.
Siz ne işle meşgulsünüz?
Aynı lokanta.
Lokanta. Beraber aynı yerde mi çalışıyorsunuz?
Yok arkadaşız.
Arkadaşsınız ama aynı işi yapıyorsunuz yani. Lokanta işi. Zor olmuyor mu sizin için?
Zordan öğreneceksin mecbur.
Doğru. Ne öğrencin? Memleket nere?
Konya, Karaman.
Konya. Konya lokantada çalışıyorum dediniz. Kaç saat çalışıyorsunuz günlük?
10 saatten aşağı değil.
10 saatten aşağı değil. 10 saat yani 10 saat de az değil. Tabii ki. Bir de memlekete selam alalım.
Türkiye'de izleyenlerin herkesine, beni tanıyan herkese selamlar.
Kimler tanıyor seni?
Kimler tanıyor? Dayım, amcalarım.
Bir de tanımasa. Bir de tanımasa o dayı var ya.
Tanırlar. Herkese selamlar. Tüm Türkiye'ye.
Tüm Türkiye'ye. Evet.
Ben de dayılarıma, amcalarıma, emmilerime hepsine selamlar.
Emin'in adı neydi?
Emmimin adı Şükrü Gültekin.
Şükrü amca. Şükrü amca. Emin ellerde. Sakın merak etme Şükrü amca.
Metin emmimi de unutmayalım. Metin emmime de selamlar. <laughs>
Metin emmi. Lan ne ördün orada? Ne iş yapar orada?
Ya. O orada tarla işi yapar.
Tarla işi.
Evet.
Hangi köyde yaşıyor?
Karaslan.
Kara Arslan.
Kara aslan.
Kara Arslan. Kara mı amcam?
Biraz kara. <laughs> Evet.
Biraz kara. Koyda dura dura karardı mı diyor.
Ya öyle oldu.
Kara Arslan koyuna biz de buradan sevgiler saygılar diyoruz sevgili izleyenler. Yoloğlu'yu izlemeye devam. Evet sevgili izleyenler, böyle programımız devam ediyor. Ve yanımızda bir hemşerimiz var. Bakalım bir hemşerimizi tanıyalım, bir isim alalım.
Yozgat Salim Gürün.
Ha, Yozgat. Yani şimdi sevgili izleyenler, işin güzelliği Yozgat'ı demeden geçemiyorlar biliyor musun? Yani niye Yozgat Salim Gürün diyor? Hani askere gittiniz mi Salih Bey?
Yozgatlıyım da ondan. Evet, 20 gün.
20 gün. O da iyiymiş ya.
21 gün.
Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat burada?
Felç.
Felç. Ne işle meşgulsünüz?
Hayat felç. Şoför.
Şoför.
Transport yapıyor.
Transport mu yapıyorsunuz?
Evet, aynen öyle.
Vay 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 vay. Salih Bey, bir Yozgat'a selam alalım sizden.
Tüm akrabalarıma selam söylüyorum.